Merhaba, bugün enürezis hakkında konuşacağım. Enürezis bir çocuğun 5 yaşından sonra istemsiz bir şekilde idrar kaçırmasıdır. Eğer bu gece oluyorsa enürezis nocturna, eğer gündüz oluyorsa enürezis diurna şeklinde isimlendirilir. Enürezin iki çeşidi bulur. Yani bir birincil dediğimiz, yani doğumdan itibaren idrar kaçırmanın devam etmesi. Bir de ikincil dediğimiz 6 aylık bir kuruluk döneminden sonra tekrar idrar kaçırmanın olması şeklindedir. Özellikle bu ikincil idrar kaçırmaların daha çok bir stres faktörü ya da bir yakın zamanda geçirilmiş bir idrar yolu enfeksiyonu gibi bir sebebe bağlı olma ihtimali daha yüksektir. Ama birincil dediğimiz enüreziste ise daha çok tutumlar veya ailesel genetik altyapı veya çocuğun idrar kesesinin yapısı gibi daha fizyolojik ve genetik altyapıda olabilir. Peki tedavide neler yapıyoruz? Tedavide bir psikolojik olarak etkileyen bir sebep varsa buna yönelik bir müdahale, çocuğun diyet konusunda düzenlemeler yapma veya davranışsal olarak gece aynı saatte kaldırma veya işte alarm gibi yöntemler kullanılabilmektedir. Eğer çocuğunuzda bu konuda bir sıkıntı yaşıyorsanız bir profesyonelden destek almaktan çekinmeyin. Teşekkürler.